Ilgın'a ayrı bir değer ve güzellik katacak Millet Bahçesi'nin yapımı devam ediyor. İlçenin en hakim tepelerinden biri olan Hamam Dağı eteklerine inşa edilen Ilgın Millet Bahçesi'nde ekipler hummalı bir çalışma yürütüyor.
yüz on bir bin yüz seksen iki metrekare alanda Ilgın Millet Bahçemizin yapımı hızlı bir şekilde devam ediyor. Hemşerilerimizin sevdikleriyle beraber yeşil alan içinde hoşça vakit geçirecekleri Millet Bahçemiz yakın zamanda tamamlanacak.
Ilgın Belediye Başkanı Yalçın Ertaş, Millet Bahçesi'nde incelemelerde bulundu.
Millet Bahçemizde Millet Kıraathanesi, amfiteyatro, çocuk oyun alanları, yetişkin spor alanları, yürüme alanları, şelale, değirmen ve piknik alanlarından oluşuyor. Ilgın'ımıza hayırlı olsun.
Başkan Ertaş, projenin Ilgın'a kazandırılmasında emeği geçen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki'ye, AK Parti İstanbul Milletvekili Murat Kurum ve AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı'ya da teşekkür etti.